Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber notalar konusunda böyle yeni yeni bilgiler göstermeye çalışacağım. Umarım faydam vardır. Kanalımı yeni gören arkadaşlara hoş geldin diliyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Elimden geldiğince dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bugün notaları böyle ağır ağır göstereceğim. Bakın sizlere böyle yavaş yavaştan göstereceğim. Böyle nereye kadar çıkıyor? La'ya kadar yaptım. Bunları böyle okun. Yavaş yavaş göstereyim şuradan bakayım. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Bu nota yerlerini de aklınızda tutun. Çünkü altta da göstereceğim bunları da yavaş yavaş. Bakın burayı da gösterdim. Özellikle de org üzerindeki o şerit gibi şeyler de yazdım sizlere. Daha rahat bir şekilde anlayasınız diye. Bakın şu notaları yerlerini yazın, okuyun. Yerlerini öğrenin. Hangi çizgide, hangi yerlerde isimlerini de yazdım altlarına. Ben bunu şimdi metronom şeklinde göstereceğim sizlere. Nerede bakayım? Bakın şurada org üzerindeki şeritleri gösterdim. 1, 2, 3, 4. Bastınız do tuşuna. Do bıraktınız. Aynı şekilde buraya farklı bir yere yazdım. Re'ye yazmadım. Mi yazdım. Bakın. Mi 4 gelecek bu. 1, 2, 3, 4. Mi. Aynı şekilde şuna geçelim. Geri do notasına basacağız. Yani do tuşuna. Burada da aynı şekilde bakın. Do 1, 2, 3, 4. Do. Aynı şekilde buraya geçelim. Burada hangi notası var? Fa notası. Bunları aklınızda tutmanız gerekiyor nota yerlerini. Fa. Bakın. 1, 2, 3, 4. Fa. Aynı şekilde geri do'ya geçtik burada. Do notası var. 1, 2, 3, 4. Do. Aynı şekilde tekrardan burada. Burada re notası var. Bakın 1, 2, 3, 4. Re. Böyle gidiyor. Bunları da zamanla da ileriki videolarda daha iyi şekilde farklı farklı notalardan göstermeye çalışacağım. Aynen şöyle 2 4, 3 8'lik, 4 4'lük böyle öteki gösterdiğim notalar şeklinde sizlere böyle gösterebildiğim kadar göstermeye çalışacağım. Umarım faydam vardır. Kanalımı yeni gören arkadaşlara hoş geldin diliyorum. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Böyle anlaşılabilir şekilde de yazıp sizlerle beraber paylaşmaya çalışacağım. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.